Gir.
Komutanım, çayı ben yani ben şey...
Nöbeti sen mi devraldın aslanım?
Ne yapayım komutanım? Yani birinin yapması gerekiyordu. Ben ya...
Fatih. Ver kardeşim sen. Sen bırak onu bana. Ver. Gel biz seninle biraz hava alalım. Gel kardeşim.
Kader kısmet bu muymuş emmoğlu? Cahil Muharrem. Senin resmini de mi asacaktı buraya? Bu diye. Benim yüreğime bataydı da. Senin resmine batmayaydı.
Muharrem. İyi misin onbaşım?
İyi mi olmamız lazım emmoğlu? İyi olunca gün mü bugün?
Ya ne bileyim, başka türlü soramadım işte. Amca sen burada bekle de ben komutanlara haber vereyim.
Peki oğlum, beklerim ben. Dua et oğlum. Ölüye dua edilir. Böylelikle diri de ferahlar. Dua etmek lazım.
Dua edeceğiz de dayı. Bir şey daha yapmak lazım.
Ne yapacaksın?
Gideceğim. O silahlıkta ne kadar silah varsa alacağım. Kendimi şu dağın yüzüne vuracağım. Benim Mahmut kardeşimin alganı o topraktan sıyrılacak. Başka yolu yok.
Buyur amca. Seni bekliyorlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Sıtkı dede.
Hoş geldin.
Başınız sağ olsun efendiler.
Eyvallah dedem. Dostlar sağ olsun. Sağ olasın Sıtkı dede. Geç otur şöyle geç.
Ah. Baba ne desen, harda mısın? Karnın açtır.
Eyvallah. Gün yiyip içme günü değildir evlat. Var olasın. Başım gözüm üstüne. Şu bayrağın altında şehadet nasip olmuş her asker bu memlekette tüten her ocağın çocuğudur evlat. O asker Saraybosna'dan ta Çin hududuna kadar her evin cenazesidir. Oğlum öldü. Torunum da öldü. Benim elimin üstünden nice tabutlar geçti. Ama Cenab-ı Hakk'a kasem olsun ki sizin şuradan yolladığınız her tabut en az onlar kadar yaktı benim canımı.